Evet, ben başta konuşmamda özgeçmişim falan vesaire hiç bu şekilde değinmedim. Dedim arkadaşlar gelenleri dinleyelim. Galip Bey'in de söylediği gibi ben de polislik yapıyorum. Burada ben genel anlamda velilere, bilmiyorum yılbaşı mesajımı gazeteden belki okumuşsunuzdur. Burada tekrarlamak istiyorum. Bizim gerçek sorunumuz çocuklara vermiş olduğumuz hürriyet. Hani hürriyet dediğim zaman maddi hürriyet. Çocuklarımızın her istediğine biz tamam oğlum, alalım oğlum, ne istersen onu yapalım, yeter ki oku. Yalnız bu arada biz bir şeyi unutuyoruz. Çocukların herhangi bir hedefi kalmıyor. Bugün baktığımız zaman 7. 8. sınıfta, 9. sınıftaki çocukların cebinde, hepsinin cebinde birer tane iPhone. Bu iPhone normal şartlarda 600-700 euro. Yani bu çocuk 7. sınıftaki bir çocuk iPhone'u cebinde okumayın herhangi bir hedefi olmayan bir çocuk oluyor. Neden? Zaten her istediğini alabiliyor. Yani 10. sınıfta olmuş olsun mesleği seçeceği zaman bile soru işaretinde, ya ne yapsam ya da yapmasam. Çünkü neden? Yediğim önümde, yemediğim arkamda. İstediğimi alıyorum. Hedefim yok. Sorduğunuz zaman bu zaman gençlere ne olmak istiyorsun? Şöyle bir düşünüyor, en kısa yoldan nasıl para kazanırım? İşte büyük şirketlere, Ako'ydu, ZF'ti, bilmem işte Zeppelin'di, Eşervis'ti, o gibi yerlere hemen girip bir LR yapıp para kazanmak. Bunu geçenlerde biz tartıştık. Bizim kuşaklar söylüyor. Türkiye'de çocuklara sorduğunuz zaman ne olmak istiyorsun? Doktor olmak istiyorum, profesör olmak istiyorum, avukat olmak istiyorum diyor. Burada sorduğunuz zaman Dreher, Freze, Mekanika. Bu bir gerçek. Neden? En kısa yoldan para kazanıp maddi bir hürriyetime kavuşayım. Arabamı alayım, istediğim gibi gezeyim. Ve bunu yapamayanlar da ne oluyor? Galip Bey'in önüne düşüyor, benim önüme düşüyor. Sorduğun zaman niye yaptın? Omuz şey yapıyor. Yani çok örnekler var. Babası maddi bir güce sahip olan insanlar, çocuklar.